Anlatıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sosyal imlemin önem, imlemenin öneminden bahsetmeye çalışacağım. Sosyal imlemeyi kaç günde bir yapmamız lazım? Sitemize bu konuda yararı var mı, zararı var mı? Bunları tartışacağız. Digg sitesinde özellikle şimdi size uygulamalı göstereceğim bir sosyal imleme olacak. Facebook'tan giriş yapıyoruz. Evet. Submit link dediğimizde burada sitemizin linkini istiyor bizden. Sitemizin linkini yazdım. Ben kendi sitemin linkini yazdım. Şu anda Submit'e bastım. Evet, burada buldu sitenin başlığını, açıklamasını. Ben değiştiriyorum bunu. Fazla uzun bir başlık girmeyin. Burada kategoriyi seçiyoruz. Teknoloji diyoruz. Mesela Post Story. Evet, şu anda gönderdi. Biz bu siteyi sosyal ağda paylaşmış olduk yani. Şimdi buraya girdiğimizde bakın hemen yayınlandı. Ve bunu gören de bizim sitemize girecek. İlgisini çeken, yani bu sayfaya giren, Digg sayfasına giren ve S E O ile ilgili bir şeyler arayan bir insan bu sayfaya tıklayacak. Bunun kullanıcılar için çok önemi var. Google için çok önemi var. Kelime bazlı yükselmek için, özellikle daha hızlı indeksler almak için bu tercih ediliyor. Bunu çok sık yapmanız da tavsiye olmaz. Yani siteniz zarar görebilir. Bu konuda daha dikkatli olunması gerekiyor. Şimdi bunu tekrar tekrar yapmanıza gerek yok. Bir alt sayfa daha ekleyebilirsiniz. Mesela ben yazdığım bir makaleyi ekleyeyim.
Bu sosyal imlemeyi daha çok internet geçmişi olarak düşünebiliriz. Yani bu siteleri biz beğendik, kaydediyoruz bu siteye. Bu sitelere Google sürekli girer. Google sürekli gün bakar, inceler ve bizim linkimizi gördüğünde bizi üst sıralara taşıması doğaldır. İndeks hızınızı da hızlandırır. Daha hızlı indeks alırsınız. Evet, şu anda U R L'deki açıklamaları buldu. Buraya bir açıklama giriyoruz. Şu anda post story dediğimde bunu Digg sayfasına gönderiyor. Evet. Buradan da baktığımızda direkt ana sayfada yayınlandı gördüğünüz gibi. Biraz sayfamız olan Google anlamsal arama dönemi makalemizi de Digg'e göndermiş olduk. Hem ana sayfa hem alt sayfa çok yararı olacaktır. Ama bunu sürekli tekrar etmemeniz gerekiyor. Sosyal imlemeyi abartmamanız gerekiyor. Daha doğrusu düzenli olarak yapmak gerekiyor. Birçok sosyal imleme sitesi var. Mesela benim forumda verdiğim bir liste vardı. Buradan bakıyoruz. Evet, buldum şu anda. Plik sosyal imleme listesi. Plik siteler özellikle kelime bazlı yükselmenize inanılmaz katkı sağlıyor. Bunu da anlatacağız şimdi. Evet, bu site sanırım sıkıntılı. Şuraya giriyoruz.